Kıymetli izleyicilerimiz, İş ve Başarı ekibi olarak güzel ülkemizi karış karış dolaşmaya, güzel ülkemizi dolaşırken de güzel firma sahiplerini sizlere anlatmaya ve tanıtmaya devam ediyoruz efendim.
Şimdi biz hem Nevşehir'in yerlisiyiz burada hem de daha önce başka şirketlerde de bu mesleği yürüttük abimle beraber.
Hı hı. Evet. Yine elektrikteydik değil mi?
Evet, yine elektrik
Hı hı.
Aynen.
üzerine. Nevşehir artık gelişmeye başladı.
Hı hı.
Son yıllarda özellikle sektörde bu açık da vardı.
Evet.
İhtiyaç da vardı. Biz de bu meslek yapıyorduk zaten, yapıyoruz da.
Evet.
Biz genellikle tesisat ağırlıklı çalışıyoruz ama bunun yanında otomasyon işi de yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Burada bölgede depolar mevkilerimiz yüksek, patates depoları.
Hı hı.
Oraların otomasyon işlerini yapıyoruz.
Hı hı.
Kendi kurulumlarını yapıyoruz. Fabrika kurulumları yapıyoruz. Ama ağırlıklı olarak inşaat tesisatı diyebiliriz.
Çok güzel. Harika.
Biz genelde zaten inşaat, otel, 10-12 daire, apartlar bu tarz işleri yapıyoruz. Gittiğimiz zaman ekibimiz zaten hep kendimizden, çıraklıktan beri beraber yetiştiğimiz arkadaşlar.
Çok güzel.
Gittiğimiz zaman işin yapılacak işe bakarız.
Hı hı.
İşte önce duvarlar nereden işlenecek onu belirleriz, analiz yaparız aynen.
Analiz yapıyoruz aslında, değil mi?
Analiz yaptıktan sonra duvar işlenecek yerlerin kesimini yaparız. Borularımızı döşeriz. Tesisatımızı işleriz. Tabii bunu işlerken de kendimizden de bir şeyler katarak, yani inşaattan kendimize de bir şeyler alarak, yani bilgi anlamında devam eder, teslim ederiz.
Çok güzel.
Bizim ileriye dönük hedefimiz aslında maddi olarak değil de biraz manevi olarak çevre yapmak, daha çok insan tarafından tanınmak, ismimizi duyurmak, iş yerimizi genişletmek, potansiyeli arttırmak. Hedefimiz bu yani.
Çok. Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz Türkiye'yi dolaşmaya, siz de ekranlarınızın karşısında bizleri izlemeye devam edin.